Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zihan, Nasıl Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz el yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının son nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmeler anında ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Dediği arkadaşlar, hoşça kalın.